Selam canlar, haydi bakalım. <clears throat> Uzun bir aradan sonra video çekemedim birkaç gün. Yoğunluk vardı. Şimdi senaryoları çekip hemen bitirelim. 11. sınıfların birinci senaryosunu çekmiştik gençler. Şimdi ikinci senaryosunu çekeceğiz. Haydi bakalım, buyurun başlayalım. 0,2 molar 100 mililitrelik bir potasyum nitrat çözeltisi var. Bunu ben 0,4 molar 200 mililitrelik potasyum nitrat ile karıştırmak istiyorum. Buna göre oluşan yeni çözeltideki potasyum nitrat derişiminin 0,2 olmasını istiyormuşsun. Karışıma aynı sıcaklık kaç mililitre saf su eklendiğinde işlem olur. Gençler formülümüz çok belliydi. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2, kaç tane çözeltiyi karıştırıyorsam karıştır. Son durumda neydi? M son çarpı V toplamdı gençler. O zaman 0,2 molar 100 mililitre bir çözeltim var. Sonra 0,4 molar 200 mililitrelik bir çözeltiyle karıştırıyorum. Daha sonra su eklediğim için %0 tuz olduğu için direkt buraya 0 çarpı x molar. Hani ne kadar ekleyeceğim bilmiyorum, ne kadar hacim olduğunu. Son durumda benim çözeltimin 0,2 olmasını istiyorsun. Çarpı diyorum. Benim 100, 200 daha 300 mililitre zaten içeride vardı. 0,3 artı yeni V ne olacak onu bilmiyorum ben. Haydi bakalım. Her taraftan bir 0 atalım. Şöyle işlem kolaylı olsun. Şurası zaten 0 gençler. O zaman burası 0,2 geliyor. Burası 0,8 geliyor. Ne geldi buradan? Çarpı matematik dağıtma gibi dağıtıyorum. 0,6 artı 0, ne bu? 0, değil. 2 çarpı V3 oluyor. O zaman burası 1. 1 virgül, şurası tam 1 geldi. Aynen. O zaman 1'den 0,6'yı çıkartıp 2 çarpı V3 dersem 0,4 oluyor. Her tarafı 0,4'e bölersek gençler. O zaman V3'üm neyi yalnız bırakmaya çalışıyordum zaten burayı. O zaman şu şekilde yapalım canlar. Hemen şöyle geçelim. 0,4 eşittir 2 çarpı V3. V3'ü yalnız bırakmak istiyorum. O yüzden her tarafı 2'ye böleceğim. 0,2 benim son durumdaki litrem. Yani 0,2 litre. O da 200 mililitre su eklemem yeterli. İşlem kolay. M1V1, M2V2'den ne yaptım? Direkt yoluma baktım. Şimdi bana bir tablo verdi gençler. Bir grafiğim var pardon. Buna göre 40 derece sıcaklıkta 420 gram doygun çözelti. Canlar ben hemen okurken şunun taraftayım. 40 derece sıcaklık diyor ya. Hemen bakıyorum 40 derece sıcaklıkta 100 gram suda sen 40 gram ne çözmüşsün? Tuz çözmüşsün değil mi? Evet. O zaman senin hazırladığın çözelti 140 gramlık bir çözelti mi oluyor gençler? Evet. Ama ben 420 gram istiyorum. O zaman diyorum ki 420 gramlık bir çözelti hazırlasaydım. Bakın kaç katına çıkıyorsunuz? 3 katına. O zaman 120 gram tuz oluşurken 300 gram ne oluşuyor canlar? Su oluşuyor. Yani ben bu çözeltiyi hazırlarken ben de 300 gram ne varmış gençler? Şu camımı kapatayım.
Çok pardon, ultra bir ses oldu çünkü 300 gram bende su varmış gençler. Diyor ki 50 dereceye çıkartmak istiyorum diyor. Hemen gençler bakalım. Geldim 50 derecede sen 100 gram su kullanacaksan 100 gram tuz yeterli oluyor gençler, tamam mı? Ama sende 300 gram su olduğu için sen 3 katına çıkart bana. Bana ne lazım canlar o zaman? 300 gram tuz lazım. Bende 120 gram tuz vardı değil mi? O zaman şunu söylerim ya, bana 300 gram tuz lazım. Sen 120 gram çözdün birinci işlemde. O zaman 180 gram daha tuz ne yapmam gerekiyor gençler? Eklemem gerekiyor. Güzel, bu senaryo 1'de de vardı. Hemen gelelim. 3 numara. Hess yasası ile ilgili bir soru. Gayet kolay. Canlar ne yapıyorum? Bunun delta H'ı neymiş? Delta H'ı eksi 286 değil mi? Ama diyor ki ben senden bu tepkime istiyorum. O zaman yani bu tepkime bunun hangi versiyonu? 2 ile çarpılmış hali oluyor. O zaman 500 ne geliyor? 2, 6, 562 geliyor sanırım. Tamam mı? Direkt 2 ile çarptım. Hess'te ne diyordum ben? Tepkime 2 ile mi çarpıyorsun? Delta H'ı da 2 ile çarp. Tepkime 2'ye mi bölüyorsun? Delta H'ı da 2'ye böl. Tamam mı? Burada da ne yapmışım? Burada da tepkimeyi bir kere ters çevirmişim. O zaman benim eksi 286'm ne oluyor canlar? Artı 286 oluyor. Ters çevirip bir de ne yapıyorsunuz? 2 ile çarpıyorsunuz. O zaman ben de 2 ile çarptım. Artı 562 bulmuş oldum gençler. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Çarpışma teorisine göre ne istiyor benden? Etkin çarpışmayı anlat diyor. Sanırım bu birinci senaryomuzda da vardı değil mi? Böyle bir soru hatırlıyor gibiyim. Öncesinde çözdük ama etkin çarpışma ne demekti gençler? Etkin çarpışma şu demek. Bütün tepkimeler ürünle sonuçlanmayabilir. Ürün ile sonuçlanan, hemen söyleyelim. Ürün ile sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma diyorum. Tamam gençler. Ve diyorum ki etkin çarpışma olabilmesi için bazı koşullar gerekiyordu gençler. Etkin çarpışmada ne istiyorum ben? Uygun bir doğrultu istiyorum. Reaktiflerim yani girenlerim uygun geometri, uygun geometri, uygun enerji, uygun doğrultu, uygun yönelim, bunların olması gerekiyordu gençler, tamam mı? Uygun doğrultu. Bunlar olduğunda etkin çarpışma oluyordu. Zaten canlar evrendeki bütün çarpışmalar etkin değil. Etkin olsa vay halimize değil mi? Düşünsene H2 ile O2'nin bütün çarpışması etkin olsa etraf sudan geçilmezdi. Tamam mı canlar? Güzel. Şimdi geldim 5. soruma.
Haydi bakalım. Şimdi tepkimesine göre A gazının ortalama harcanma hızı 0,2. Hemen bunun tepesine 0,2 yazdım. Y gazının ortalama harcanması 0,4. Hemen tepeye yazdım. O zaman canlar şunu diyebilirim. Ben A'ya 1 dersem B'ye 2 mi diyeceğim? Evet. O zaman bunun hız bağıntısı şu mu? R eşittir K çarpı X'in birinci kuvveti Y'nin de karesidir yazacağım. Doğru. Buna göre X gazının derişimini sabit tutup bunun derişimini sabit tut diyor. Tamam, yani mesela bunun harcanması 0,2 ya, bunu sabit tuttum. Tamam mı? Y gazının derişimini iki katına çıkart diyor. Y gazının derişimini iki katına çıkartırsam o zaman 0,4 iken sen ne olacaksın? 0,8 olacaksın değil mi? Evet. Tepkime hızındaki değişimini istiyor. Gençler başlangıçta hızda neydi? 0,4 neydi? 0,4'ün karesi Y için 0,2'nin kendisi K çarpı tepkime hızıydı. Ay, görünmüyormuş, çok pardon. Birincisi buydu. Birinci durumda. Bu şu an dediği koşulda ikinci durumda. O zaman hız ne oluyor gençler? 8 kere 8 64. 128 çarpı 10 üzeri eksi 3 oluyor. Benim ikinci durumdaki hızım. Birinci durumdaki hızım neydi? 4 kere 4 16. 16 çarpı 2 neydi? 32 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. O zaman 32'den 128'e mi çıktın? Hız ne oluyor gençler? Hız 4 katına çıkmış oluyor. Tamam mı canlar? Buyurun, hız 4 katına çıkıyor. Güzel bir soru. Denge etki eden faktörlerle ilgili bir soru diyor. Sabit sıcaklık ve hacimde dengedeyken kaba sabit sıcaklıkta bir miktar diyor fosfor pentaklorür ekliyorum. Yani tepkimeye bundan ekliyorum. O zaman denge nereye doğru kayıyor gençler? Denge ürünlere doğru kayıyor. O zaman klor gazının ve fosfor triklorürün derişimi artarken bir süre sonra fosfor pentaklorürün derişimi ne oluyor? Azalıyor. Tamam, bunu bulduk. Bu artar, bu artar. Canlar, KC'yi değiştiren tek bir faktör vardı. O da sıcaklıktı. Sıcaklık sabit olduğu için KC değerim ne olur gençler? Değişmez diyorum. Gayet kolay bir soru. Tamam, geldik bakalım 7'ye. 25 santigratta bir sulu çözeltinin pH değeri 2. O zaman OH'ı bul diyor. Çok rahat bulurum. Canlar 25 santigrat derecede ben şunu biliyorum. pH artı POH 14'tür. pH'im 2 ise POH'im 12'dir gençler, değil mi? POH da ne demektir? Eksi logaritma OH iyon derişimi demek değil mi canlar? O zaman burası 12 ise burası eksi log 10 üzeri eksi 12 olsun ki ben ne yapmış olayım? Bulmuş olayım. Anlaştık mı? Gayet kolay gençler. Tamam mıdır? Süper.
Haydi son sorumuz Bronsted-Lowry. Şimdi burada eşlenik asit baz çiftlerine bakmıştık. Burada neye bakıyordum? Hidrojen farkına bakılır gençler. Tamam mı? Aslında bana Bronsted-Lowry ne diyordu? Hidrojen alan, H artı alan baz, H artı veren asit. Ben bunu nasıl kodlamıştım? Hidrojen farkına bak. Hidrojeni fazla olan asit olacaktır diyoruz. O zaman eşlerim bunlar değil mi? Tamam, bu asitken bu bunun eşi olan baz kişisi. Baktım eşlerime, bu asitken hidrojeni fazla. Bu nedir canlar? Bazdır derim. 2 numara. Geldim amonyumla amonyak. Hidrojeni fazla olan asit, hidrojeni az olan baz. Zaten amonyak baz. Bunu da biliyorsun. H2O mu OH mı? OH köküm tabii ki de baz köküm. H2O hidrojeni fazla olduğu için gençler nedir? Asittir. Bakın Bronsted-Lowry çok kolay. H farkına bakacağım. Hidrojeni fazla olan asit, az olan nedir canlar o zaman? Bazdır deriz. Tamam mı gençler? Gayet güzeldi. Anadolu senaryolarını 1 ve 2'yi çözmüş olduk. Hadi bakalım sınavda şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.